Herkese selamlar arkadaşlar. yirmi altı Nisan Cumartesi akşam saat sekizde bol ödüllü maçlarımız var. Birinci maç üç yüz kırk artı üç yüz kırk, yani toplamda altı yüz seksen U C ödüllü ilk maçımız eşli Erangel. Ardından ikinci maç üç yüz kırk U C ödüllü tekli Erangel maçı olacaktır. Ödüllü maçımıza katılmak için iki tane şartımız bulunmaktadır. Birinci şart, videonun açıklama kısmına etiketlediğim sponsorumuz Kuzgun Baran'ı ve beni takip etmek. İkinci şart, videoyu beğen, kaydet yaptıktan sonra yorum kısmına beş arkadaşını etiketlemek ve I D'nizi yazmak. Şartları yerine getirmeyen arkadaşlarımız kesinlikle ödülden faydalanamayacaktır. Oyun hakkındaki kurallar: haritamız Erangel. Birinci maç ikili eşli maç olduğu için üç yüz kırk U C birine, üç yüz kırk U C ise diğer takım arkadaşına ayrı ayrı verilecektir. İkinci maç tekli maç olduğu için birinciye direkt üç yüz kırk U C verilecektir. Bunun gibi etkinlikler için bizi takip etmeyi ve destek vermeyi unutmayın.